Bolu'da hızı 40 kilometreye kadar çıkan rüzgar kent genelinde fırtına etkisi yaptı. Rüzgar bazı ev ve işyerlerinin çatılarını uçururken sinyalizasyon direkleri, ağaçlar ve trafik lambaları yerinden söküldü. Bolu'da şiddetli rüzgar ve fırtına etkili oluyor. Kent merkezinde hızı 40 kilometreye kadar çıkan rüzgar vatandaşlara zor anlar yaşattı. Şiddetli rüzgar nedeniyle ağaçlar yollara devrilirken Sümer Mahallesi'nde bulunan Seyit Avşar Yurt Müdürlüğü binasının çatısı uçtu. Çatıdan uçan parçaların düştüğü Bolu-Mudurnu Karayolu kısa süreliğine ulaşıma kapatıldı. Çatıdan düşen parçaların kaldırılmasının ardından yol yeniden ulaşıma açıldı. Yurt binası ve çevresinde herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için önlem alındı. Yurt binasını ziyaret eden Bolu Belediye Başkan Yardımcısı İsa Özcan ve Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürü Mehmet Duman bölgede incelemelerde bulundu. Konuyla ilgili bilgi veren Bolu Belediye Başkan Yardımcısı İsa Özcan, fırtınadan dolayı İtfaiye Müdürlüğü'ne yaklaşık 30 şikayet geldiğini belirtti.
Bugün Lodos'tan dolayı itfaiyemize yoğun tempoda şikayetler, çatı uçmaları, ağaç düşmeleri, tavan, kiremit gibi bir sürü şikayetlerden dolayı yoğun bir tempoda şu anda itfaiye ekiplerimiz çalışmakta ve şu ana kadar gelen 30 tane şikayet bulunmakta. Ve bu şikayetlerde itfaiyemiz ve zabıtamız mümkün olduğunca temizlik işlerimiz, son şeylerde yardımcı olmaya çalışmakta. Ve hava şartını da görüyorsunuz. Zor şartlarda itfaiyemiz ve zabıtamız mücadele etmeye devam etmektedir.
D100 Karayolu'nun Komando Tugayı önünde bulunan trafik ışıkları şiddetli rüzgar nedeniyle yerlerinden söküldü. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri bağlı olduğu direkte sallanarak tehlike arz eden trafik ışıkları için çalışma başlattı. Seben Kıbrıscık yoluna devrilen ağaçlar nedeniyle yol bir süre ulaşıma kapandı. İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmanın ardından yol yeniden ulaşıma açıldı. Öte yandan Bolu'nun doğal güzellikleriyle ünlü Gölcük Tabiat Parkı olumsuz hava koşulları nedeniyle ziyarete kapatıldı. Bolu Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada sorumluluk sahasındaki Tabiat Parkı'nın kuvvetli rüzgar nedeniyle ziyaretçilerin can ve mal güvenliği açısından ziyarete kapatıldığı belirtildi.